Bugün DGS yks... <laughs> Merhaba ThinLegs ailesinin tatlış pandası. Yeni videomuza hoş geldin. Bugün DGS, yks, KPSS, ALES. Hangi sınava girersen gir özünü oluşturan, en çok kendisinden söz ettiren ve birçok öğrencinin zorlandığı bir konu olan problemlerden konuşacağız. Problemleri nasıl halledebiliriz? Eğer hallettiysek nasıl full'e yakın veya full yapabiliriz? Bunu biraz konuşalım. Her şeyden önce bu kanalda bolca bahsettiğim kitap okumanın üstesinde durarak başlayalım. Koçluk yaptığım öğrencilere de bol bol tavsiye etmiş olduğum kitap okuma alışkanlığını edinme gerçekten size çok fazla şey katacak bir aktivitedir. Ancak kitap okumaktan verim almamız için dikkat etmemiz gereken bazı küçük püf noktalar var. Biliyorum bazı şeyleri çok duyuyorsunuz. Örneğin işte kitap oku, şu şekilde çalış, şunu yap, bunu yap. Tıpkı duyduğunuz şekilde yaptığınız zaman verim alacağınızı düşünüyorsunuz ama hayır. Bazı püf noktalar vardır. Bunlara dikkat etmeniz lazım gerçekten verim alabilmek için. Bugün her şeyden önce kitap okumanın püf noktalarıyla başlayalım istiyorum. Kitap okurken bilmemiz gereken ilk şey, her şeyden önce biz bir menfaat uğruna, bize bir faydası dokunacağı için kitap okuyoruz. Nedir bu? Bizi matematikte ya da sözelde hızlandırsın diye. Yani siz sınavda daha başarılı olmak için kitap okuyorsunuz. Sınav öğrencisiyseniz yapacağınız her şey sınav başarınızı arttırmak için olmak zorunda. Öncelikle nasıl okumanız gerektiği konusunda şöyle ön bir bilgiyle başlayalım. Sayfa sayısının çok bir önemi yoktur arkadaşlar. Çünkü daha önce de söylemiştim, belki hatırlayanınız vardır. Kimi 1 saatte 10 sayfa okur, kimi 1 saatte 100 sayfa okur. Ama önemli olan aslında 1 saat okuyabilmek. Yaklaşık olarak günlük yarım saat, 1 saat okuma yeter de artar. Ve mümkünse geceleri yatmadan önce okuyun. Çünkü geceleri yatmadan önce okursak hem kapasitemizi zorlarız hem de uykumuzu daha kaliteli ve verimli hale getiririz. Ne tarz kitap okumamız konusunda da bu kanalda birkaç kitaptan bahsettim. Öncelikle okumamış insanlara kesinlikle Sherlock Holmes serisini öneriyorum. Sherlock Holmes'un farklı farklı setleri var. Kendi tarzınıza, bütçenize uygun olanı seçip kullanabilirsiniz. Ya da Sherlock okuduysanız başka polisiye veya dedektiflik romanları okuyabilirsiniz. Bunun için Türkçe yazarlar da var ya da yabancı yazarları da kullanabilirsiniz. Bunun haricinde çoğu kişide derin izler bırakan Suç ve Ceza kitabını da önerebilirim. Veya Homo Sapiens İnsanlığın Kısa Tarihi kitabı da bence gayet güzel bir kitap. Şimdi asıl konumuza dönelim. Problemleri yapabilmek için bir insanın öncelikle cebir denen kısmı düzgünce öğrenmiş olması lazım. Eğer önceki konulara, yani şu an ekranda gördüğünüz konulara çalıştıysanız ve fikir sahibiyseniz problemlere geçmeye hazırsınız. Şimdi yapmanız gereken kaliteli bir hocayla problemlere başlamak ve ardından en son konusuna kadar düzgünce çalışmaya devam etmek. Ancak burada püf bir nokta var. O da zorlandığımız konularla ilgili neler yapacağımız. Hem hayatta hem de problemlerde bazılarımız bazı konularda iyiyken bazılarımız bazı konularda kötüdür. Mesela ben hız problemlerini çok iyi yaparım. Sen kar zarar problemlerini çok iyi yapabilirsin. Ama ne olursa olsun yapacağın yerler olduğu gibi kötü yapacağın yerler de olacak. İşte kötü yapacağın noktalarda neler yapacağınla ilgili şimdi benim ekranıma bağlanacağız.
Şu an benim ekranımı görüyorsun. Şu an ekranımda Tunç Kurt Matematik kanalının sahibi Tunç çıktı. Güzel. Şimdi şeyden bahsetmek istiyorum. Mesela diyelim ki ben gerçekten diğer problemler konusunu anlayabiliyorum ya da ilk başlar başlamaz sayı kesir problemlerinde zorlandım. Tamam mı? Problem yok. Mesela teste geçtim. Herhangi bir kitabım var. Karekök Matematik 0, Birey A veya 345 TYT Matematik kitabım var. Bu kitapta sayı kesir problemlerini çözdüm ama gerçi 20 soruluk bir testten işte 10 tanesini falan anca yapabildim. Demek ki benim sayı kesir problemleri biraz sıkıntı. Ne yapacağım biliyor musunuz? Sayı kesir problemleriyle ilgili soru çözüm videoları izleyeceğim. Mesela farklı ders kanalından izleyebilirim. Tunç Kurt Matematik kanalından izleyebilirim. Bu kanaldan izlemem çok ezber anlatıyor. Şenol Hoca'dan izleyebilirim. Mat Zamanı kanalından izleyebilirim. Şifreli Matematik kanalından izleyebilirim. ACE yayınları çok hoş. Oradan da izleyebilirim. İlyas Hoca'dan da dinleyebilirim. Ama İlyas Hoca'nın bu videosu aslında biraz konu anlatım videosu. Ben daha çok direkt soru çözüm adına hazırlanmış videoları izlemek istiyorum. Bana sayı kesir problemleri konusundan çalışmış, bir şeyler biliyor bir insan gibi davransın ve ben de kendimi geliştirmek için bir şeyler yapabileyim. Bu kanalı da izleyebilirim ama bunun da tarzını pek sevmemiştim. Ceyhun Hoca'yı da dinleyebilirim. Rehber Matematiği kesin dinlerim. Matek de çok güzel. Bıyıklı Matematiği kesinlikle tavsiye ederim. Polis bekçiyi dövdü. Ne alaka ya şimdi ben? <laughs> Bana özel. Tamam. Ben böyle şeyleri dinliyorum o yüzden. Şimdi bunları izledik. Bence bununla alakalı 3, mümkünse 5 tane video izleyeceksin böyle 5 farklı kanaldan. Ondan sonra sayı kesir zor soru çözüm yazacaksın. Yazamadım bir türlü. Şimdi yazdım. Şimdi ya çıktı. Mesela Hakan Pişkiner'den matematik. Bu da olabilir. Mat Akademi güzeldir. Zaten bak izlemişim biraz. Çok eskilerde böyle arada bazen bakıyorum. Tunç'u zaten kesin öneriyorum. Bak en yukarıda zaten onu komple izliyorum. Onun haricinde kimi öneririm? Sayı problemleri farklı ders gene çıktı. Tonguç'u öneririm. Tonguç'la ilgili çoğunuzun önyargıları var. Bunu biliyorum. Kolay soru ya da çocuk kanalı falan gibi düşünüyorsunuz. Ama hayır. Yani bu zoru çözümleri falan gayet güzel oluyor arkadaşlar. Bunu öneririm. Bunu önermiyorum. Zor Sorular kanalını ilk kez görüyorum. Belki güzeldir. Bir bakmak lazım. Geomatik de güzeldi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. O da güzel bir kanal. Bıyıklı Matematik zaten öneriyorum. Vesaire vesaire. Şimdi bu sayı kesirle ilgili zor soru çözümleri izledikten sonra da yapmamız gereken şey yeni nesil soru çözüm videoları da izlemek. Yeni nesil soru çözüm videoları da izlemek. Mesela problemler için yeni nesil Tonguç çekmiş, Bilal Hoca çekmiş, Bıyıklı Matematik çekmiş vesaire. İşin özünü anlayabildiniz mi arkadaşlar? Problemlere başladınız. Kar zarar olabilir, hız olabilir. Herhangi bir problemle takıldığınız zaman açın, onunla ilgili soru çözüm videoları izleyin. Bol bol. Mesela bugün sayı kesir çalıştınız ve sayı kesiri öğrenemediniz. Çözemediniz ya. Ertesi günü komple sayı kesir ya da hız problemleri, artık hangisine zorlandıysanız ona verin. Videolarınızı izleyin. Bol bol video izleyin. Tabii her videoda soruyu kendiniz çözmeye çalışın.
Ancak soruyu tekrar deftere yazmayın. Bu biraz vakit kaybı oluyor. Sadece soruları çözmeye çalışın. En sonunda elinizdeki bir problem fasikülünden o konuyu tekrar çözdüğünüz zaman ya da ikinci bir kaynaktan olabilir, farklı bir kaynaktan olabilir. O konuyla ilgili sorular çözünce diyeceksiniz ki ha ben geliştim veya öğrendim. Ben bunu çok öneririm. Bu ikinci olarak şunda da yapabiliriz. Mesela diyelim ki kümeler, fonksiyonlar, permütasyon, kombinasyon, olasılık, matematiği komple bitirdik. Bir deneme çözdük. Denemede işte 2-3 problem konusunu yapamamışız, unutmuşuz vesaire. Onunla ilgili de yine aynı bahsettiğim bu sistemi yapabilirsiniz. Yine videolarınızı izleyebilir. Ardından kitabınızdan sorularınızı çözebilirsiniz. Bunu istediğiniz kadar uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Zaten benim için tekrar nasıldır biliyor musunuz? Ben tekrarla ilgili her zaman şunu öneririm. Bir deneme çözersin, analiz yaparsın, oradaki eksik konularını yazarsın ve bu eksik konularla ilgili sürekli soru çözüm yaparsın. Seni bu geliştirir. Çünkü hepimizin eksik olduğu veya iyi olduğu veya kötü olduğu konular var. İyi olduğumuz konularla çok üstüne durmamıza gerek yok. Zaten iyiyiz ama kötü olduğumuz konuların üstüne gitmemiz lazım. Bazı arkadaşlar motivasyonumu bozuyor diye sürekli iyi olduğu konuları yapıp kötü olduklarını yapmıyor ama bunun bir önemi yok. Biz sınav kazanmak için kötü olduğumuz şeylerin üstesine gitmeliyiz. Eksikliklerimizi kapatmalıyız. Çünkü ÖSYM sınavı hayat gibi değildir. Hayatta bir alanda başarılı olursan efsane olursun ama ÖSYM sınavları her konudan birazcık bilmeni istiyor. Maalesef biraz gerçeğe aykırı bir sınav ama bizim için hayallerimize giden bir basamak, bir adımdır sadece. O yüzden bizim için önemli olan sadece şu an yapmamız gereken buysa yapacağız. Ondan sonrası zaten kendi hayatımızın kontrolünü de eline alabilmek için. Kendi hayatınızın kontrolünü elinize aldıktan sonra zaten istediğinizi yapabilirsiniz. Problemlerle ilgili bir diğer tavsiyem de şu olacak. İşte kitap okuma dedik, şu tarz böyle çalışmayı dedik ve bence onun haricinde gerçekten farklı farklı ama seviye seviye fasiküller çözebilirsek daha iyi olur. Ama lütfen arkadaşlar kolay fasikül çok fazla çözmek yerine kolay orta zor şeklinde gidin veya kolay fasikül çözdünüz, ortayı bir deneyin. Orta çözebiliyorsanız ortadan devam edin. Yoksa bir tane daha kolay deneme çözün. Yoksa bir tane daha kolay fasikül çözün. Sonra tekrar ortaya geçmeye çalışın. Bu sefer ortaya geçerseniz ortayı bitirdikten sonra tekrar zora geçmeye çalışın. Zoru becerebilirseniz devam edin ama zoru beceremezseniz tekrar ortaya dönün. Ortadan bir tane daha kaynak bitirin. Sonra tekrar zora çıkın. Yani böyle böyle seviye seviye kendinizi zorlayarak kapasitenizi zorla arttırmanız lazım. Kendinizi biraz zorlamanız lazım. İşte ancak bu şekilde problemleri gerçekten çözebilir. İşte ancak bu şekilde problemlerde yükselebilirsiniz. Bir diğer verebileceğim tavsiye, çoğu arkadaş problemlere aşırı derecede vakit harcadığı için cebir veya diğer konuları unutuyor. Arkadaşlar matematik bir halkalar zinciridir. Dolayısıyla bu zincir bir bütün olduğu için diğer kısımlar zayıfsa zincir parçalanacaktır. Lütfen bu zincirin önemli kısmı olan diğer cebir ve problemlerden sonraki kısımlara da önem gösterin. Bu kısımlara önem göstermek sizin gerçekten problem yeteneğinizi de arttıracak.
Lütfen problemlere çok fazla takılı kalmayın. Amacınız her zaman bu zinciri tamamlamak, ondan sonra zincirdeki eksik noktaları sürekli tamir etmek, yenilemek, güçlendirmek olsun. Bu videodan söyleyebileceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda DGS'ye çalışmaya nereden nasıl başlanır konusunda konuşmaya çalışacağım. Koçluk için yazan arkadaşların da en büyük sıkıntısı bu oluyor. Biliyorsunuz matematik ve sınav için genel anlamda koçluk yapıyorum. Hani hem sayısal hem de sözel arkadaşlara. Onlar da çok şükür verimli bir şekilde ilerliyor. Aramıza katılmak isteyenler bana her zaman Instagram'dan ya da telefon numaramdan ulaşabilir. Aşağıya bırakırım. Ha bir de bir WhatsApp grubumuz var. Herkesin katılımına açık oldu. Orada kendiniz gibi sınava çalışan arkadaşlarla buluşabilirsiniz. Oraya katılmak için de linki aşağıya bırakırım. Bu yüzden çok fazla soru geldiği için DGS'ye nereden başlanır konusunda bir video yayınlayacağım bir hafta içerisinde. Ona da bir bakarsınız. Bu videoyu izlerken belki sen olmuşuzdur ama belki olmadıysak da çok yakında 5000 abone olacağız. 5000 abone için özel bir çekiliş yapmayı planlıyorum. Duyuruları yine YouTube'dan, topluluk kısmından, WhatsApp grubumuzdan veya Instagram hesabımdan yaparım. Destekleriniz sayesinde ailemiz büyüyor. Gerçekten her abone arttığında dünyaya yeni bir panda gelmiş, bir yeni panda daha doğmuş gibi hissediyorum. Yani bu mutluluğu bana yaşattığınız için ve ailemizi büyüttüğünüz için tekrar teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.